Kagider, girişimcilik ruhu taşıyan, nasıl başlayacağına karar veremeyen, başlamış ama nasıl ilerleyeceğinden emin olamayan kadınların bir araya geldiğinde cesaretleneceğine ve güç alacağına inanan 37 girişimci kadının hayaliyle doğdu. 20 yıl boyunca Kagider'in projeleri, eğitimleri, mentörlükleri ve yarışmaları sayesinde girişimci kadınlar onlardan yüzlere, yüzlerden binlere, binlerden on binlere çıktı. Girişimciliğin her aşamasını düşünerek tasarladığımız program ve projelerle kadın girişimciler güçlendi, bilinir oldu ve başka kadınları da yüreklendirdiler. İşte biz buna kadın etkisi diyoruz. Kadının dönüştüren etkisi Kagider'in olanaklarıyla birleşince de büyük çapta değişimler yarattı. Buna da Kagider etkisi diyoruz. Binlerce kadın girişimci fikirlerini gerçeğe dönüştürmenin, finansa ve pazara erişimin yöntemlerini Kagider buluşmalarında öğrendi. Yolu Kagider'le kesişen, Türkiye'nin dört bir yanından birçok kadın bu sayede girişim fikirlerini hayata geçirmeyi başardı.
Kendi hislerinizle ve yılmadan bir şekilde yolunu bulacaksınız. Yeter ki isteyin.
Bir kadın bir şeyi istediğinde ve hayal ettiğinde onun önünde hiçbir engel duramıyor.
20 yıldır Türkiye'deki kadınların girişimcilik potansiyeline inanarak büyüdük, aramıza yeni girişimciler katıldıkça daha da güçlendik.
Şimdi ise gelecek 20 yıla ve geleceğin dünyasına nasıl bir kadın ve kagider etkisi bırakacağımıza bakıyoruz. Çünkü hala gidecek çok yolumuz var. İş hayatına katılmaları için teşvik etmemiz, cesaretlendirmemiz gereken daha çok kadın var. 4T diyerek teknoloji, tarım, ticaret ve toplumu önceliğimiz yaptık. Dünyadaki her türlü değişim karşısında hızlı harekete geçtik ve 4D'yi belirledik. Dijitalleşme, dönüşüm, dayanışma, dayanıklılık. Kadının iş hayatında hem kendisi hem girişimi bu dört yetkinliğe sahip olsun istedik. 20. yılımızda yeni vizyonumuzun motivasyonlarını kadın, toplum, dünya ve gelecek olarak özetliyoruz. Kagider olarak var oldukça fırsat eşitliği ve toplumsal cinsiyet eşitliği için yılmadan mücadele edeceğiz. Ama önümüzdeki 20 yılda özellikle dijital dönüşüm, sürdürülebilirlik ve dünyanın ihtiyacı olan yeni iş modellerine uyum başlıkları temel önceliklerimiz olacak. Daha adil ve daha yeşil bir dünya için kadınları yeşil iş kurmaya daha istekli ve yetkin kılmak için çalışacağız. İşte tam da bu nedenle 20. yılımızda vizyonumuza yeni bir başlık ekliyoruz. Yeşil İş. Kadın girişimciler için fırsat eşitliği yaratırken bir yandan da yeşil ekonomiyi kadınlarla büyütmek için çalışacağız. Böylece önce kadına, sonra içinde bulunduğumuz topluma, daha sonra dünyaya katkıda bulunacak ve en sonunda da geleceğimizi sürdürülebilir kılacak bir ekosistemin öncülüğünü yapacağız. Kagider etkisi, geleceğin dünyasında kadının yerini güçlendirme etkisi olmaya devam edecek. Ancak yeni vizyonumuzla birlikte dünyamızın geleceğinde de bir kagider etkisi bırakmaya gayret edeceğiz. Kadınların toplumsal sorunlar karşısında daha duyarlı olduğuna inancımızla kadınların yaşamın her alanında etkin hale gelmesiyle dünya düzeninin her alanında olumlu gelişmeler sağlanacağını biliyoruz ve biz Kagider olarak bunun için çalışacağız. Kadından başlayarak topluma, dünyaya ve hepimizin geleceğine etki eden bir domino etkisini, yani kadının etkisiyle başlayıp Kagider'le büyüyen Kagider etkisini önümüzdeki 20 yılda da yaşatmak için söz veriyoruz.